Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle yine oynuyoruz. Bu kuzenimin logosu, bu da benim. Evet arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Çünkü neden? 4 tane eksik bir şey var. Abone olun. Şu abone tuşuna basın artık. 25 abone olacağız bak. 5 abone, sadece 5 abone. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> 21 aboneyim. Sadece 4 abone kaldı. Abone tuşuna basın. Basın. Zil tuşunu tüm yapmayı unutmayın. Şu like tuşunu basın. Basın. Bu kadar. Bir de bir şey daha var. Tüm videolarıma yorum yazın. Abi şu oyunu oynar mısın? Abi <laughs> filan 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 filan. Tamam, oyunumuza başlayalım. Oyunumuzu açalım. Evet arkadaşlar, geldik. Herkese oynayacağız.
Güzel.
Stay.
Para kazandık.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Çok güzel arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte. <laughs>
Arkadaşlar bu Adrian'ın annesi. Bakıyorsunuz. Anne. Çok güzel bir yer. Ve şu an uyuyor. Burada da stadyum var.
Dönüşüm geçiriyor.
Kim?
Evet.
Nasıl dönüşüm geçiriyor?
Evet.
Ha, bu şeymiş. Bir çık, anladım ben. Bir çık orayı. O şeye tıkla bir daha şuna. Hayır, o insana. Tıkla. Plague neredeydi o plague? Plague var mı? Bak şuna tıkla. Plague'e bir daha tıkla oradaki. Bilmiyorum ki ben de nasıl. V'ye bas bir bakalım. V'ye. V'ye basınca bu mu çıkıyor?
Hı hı.
V'ye bas. X'e bas.
Dur bir. Güçler var.
Ama Marinette geldi. Hadi ben de oynamak istiyorum.
Oha!
Özel gücünü. Hadi ben de oynamak istiyorum. Hadi.
Mükemmel. Şaka gibi.
Ya. Ben de istiyorum oynamak.
Tamam.
Dur, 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 dur.
Buradan mı?
Marinette'in odasına geldin sen.
<laughs> Ne var burada benim?
Hiçbir şey.
Ne var diyorum.
Bir şey yok işte.
Ne yapıyorsun?
Ya, ya.
Bu ne?
Kutusu. Gecelenme. Ya hadi ya, ben Marinette olacağım.
Dur dur dur. Ah be.
Dönüşüm geçiriyor çocuk.
Marinette nerede ya? Çok sıkıldım. Hemen gideyim yanına ya. Ah be. Geldim. Evet, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şaka yaptık. Sadece şey yapıyorduk. Roleplay yapmak. Olmadı.
Arkadaşlar
Pas!
ben Kagami yapacağım birazdan. Kagami Mete verirse bana inşallah Kagami oluşturabileceğim. Artık benim sıram geldi. Bir saat bekledim. Yalnızca burada.
Dur Paris çıkacağım.
Süper kahraman değil. Çıkıyor. Ve takıldı.
Dur hemen. Dön şimdi.
Dönüşüyorsan dönüş. Oradan dönüşmüyordun. Şu uğur böceğinden dönüşüyordun. Arkadaşlar her şeyi ben anlatıyorum ya. Hulk mod. Bu kötü kırmızı Hulk mod. Da o da normal Hulk. Ya hadi ya.
Tamam.
Arkadaşlar Mete bana vermiyor.
İşte şimdi. Serkan. Nasıl yapıyorlar?
Şuraya bas be. Sen dönüşüksün ya, o yüzden dönüş. Çıkamazsın ki. Arkadaşlar bana vermiyor.
Vereceğim.
Benim bilgisayarım olduğu için vermiyor. Çünkü kendi bilgisayarım.
Hazır mısın? Dönüşüyorum. Nereye gidelim?
Arkadaşlar kendi resmiyle oynuyor çocuk.
<laughs>
Arkadaşlar bana vermiyor ta bilgisayarımı.
Evet. Şimdi seni hemen yapıyorum.
Ben Kagame olacaktım bu arada. Kagame sen bilmiyor musun Kagame'yi?
O ne?
Şey kötü adam.
Kagami nerede?
Söyleme.
Kagami. Ha, Kagami, Kagami, Kagami. Şagami, Şagami, Kagami. Kagami, Gami, Gami, Gomega. Kagami ne? Heh.
Ver bana şunu. Ver.
Bunun hangi peti var?
Dur bir dakika ben biliyorum. E bunun peti yok ki burada. Dur.
Bu kim?
Kagami işte bu.
İşte kim?
Bu ejderha dönüşü. <clears throat> Rene Rouge.
<laughs> Arkadaşlar. Dur videoyu kapatayım ya. Bu video olmadı. Ben de gireyim mi yükleyip? Hı?
Ne? Aa, ben o zaman şeyden oynarım. <clears throat> Kayıt doldu.
Telefondan değil mi?